Arkadaşlar merhaba, Nermin'le Tarot Işığı YouTube kanalına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Her bir günümüzün bir önceki günden çok daha iyi olmasına hulusi kalp ile niyet ederek açacağız kartlarımızı biliyorsunuz. Özellikle abonelerime, videoyu yeni denk gelen, beğenen, yorum yazan, abone olan bütün güzel insanlara, hepinize ve hepimize şimdiden şifa olsun diyelim ve öyle de oldu. Evet arkadaşlar, nasılsınız bakalım? Dünler geçti, değil mi? Dünler için yapılabilecek hiçbir şey yok. İyi ya da kötü ama bugün ve yarınlar için niyetlerimizi güzel alacağız. O nedenle ne olsun istiyorsak kişiyle alakalı arkadaşlar niyet enerjimizi gerçekten temiz kalple dediğimiz hulusi kalple yapacağız arkadaşlar. Ve ne oluyor hulusi kalple yaptığımız bütün dualar, bütün niyetler kabul oluyor arkadaşlar, biliyorsunuz. Şimdi bir dolunaya giriyoruz arkadaşlar. Süreç başladı. Enerjilerde sıkışıklık var. O nedenle dikkat etmemiz gereken zamanlardan geçiyoruz. Özellikle her konuyla alakalı ama tabii ki ikili ilişkilerle de alakalı. O nedenle biraz serbest bırakmaya çalışın kendinizi, olur mu? Daha dingin, daha böyle bir hareketsiz çok daha iyi olacaktır şu an için diyorum. Evet, aklımızdaki kişinin hayatında ne oluyor? Ona bakacağız arkadaşlar. Daha sonra da bakalım gelsin itiraflar diyeceğiz. Bugün seninle ilgili neleri itiraf edecek bildiğiniz ya da bilmediğiniz arkadaşlar. Ama önceliğimiz aklımızdaki kişinin şu an için gündeminde neler var, onu hemen okuyalım. Evet, zihinsel gelgitleri var kişinin şu an için. Bazı şeyler bitti mi yoksa bitmedi mi, başlasın mı tekrar? Çünkü buradaki durumda bir bitişe kadar giden daha çok arkadaşlar gündem enerjisi işle alakalı olur, aşkla alakalı olur. Arada sıkıntılar olmuş. Zihnim diyor bir bu durum bir bitsin ya da yok olmadı, hayır tekrar bir başlasın. Ama arada çatışmalar da oldu, kötü konuşmalar da oldu. Onun için şu an için ne yapacağımı da bilmiyorum ama bir kefeye koydum. Tartıyorum bazı şeyleri. Hakikat ve eşitlikten yana olmam gerekliliğini biliyorum. Fakat zihnim şu an ne yapmam gerektiğini bilmiyor arkadaşlar. Yani bu konularla alakalı bitiş mi, gidiş mi, sessizlik mi, yoksa bu geçmişte yaptığım durumlarımı düşünsem. Bu konuyla alakalı da şunu söylüyor aslında. Biraz şanssızlığıma denk geldi. Büyük ihtimal arkadaşlar döngü şu an dolunay döngüsü olduğu için onunla alakalı durumlar o da yaşıyor diyebiliriz gündem enerjisinde. Ama bitmesiyle bitmemesi gereken şeyleri henüz daha netleştirememiş. Onun için sadece aranızda bir tartışma enerjisi olduysa bunu söyleyebiliriz. Bundan bahsediyor ya da söylediğimiz gibi işle ilgili bir mevzu da olabilir. Ama kişinin şu an tamamen zihni gelgitlerle dolu arkadaşlar.
Yani en kötüsü de budur değil mi? Bir şey mesela ne diyordu? Son mu? Yoksa değil mi? Hayata dair konularda karar verememe en zorudur. Her zaman şunu söyleriz. Araf değil mi? En zor olan. Aklınızdaki kişi de aslında bunu yaşıyor gündem enerjisinde. Evet, şu an diyor ki hayatımda diyor merak ettiğim bazı şeyler var. Önce bir şu zihnimi bir sustursam, şu gelgitleri bir çözümlesem, hedefime biraz daha yaklaşacağım o zaman. Fakat bazı konuları çok iyi düşünmem lazım diyor arkadaşlar. Sonlanmalar, bitişler, bu bitişler tekrar bir başlangıca gider mi? Evet, bunu şu an için analiz ediyorum dedi. Ve kafası çok karışık arkadaşlar. Arada fikirsel tartışmalar, kelimelerle bir tartışma enerjisi, karşılıklı konuşma gibi alabiliriz bunu. Bundan dolayı aslında biraz aramızda da mesafeler var diyor arkadaşlar. Bugün gelinen noktada çatışmaların fikirsel ya da tartışma diyorum arkadaşlar. Kavga kelimesini sevmiyorum. Kişi böyle bir durumdan bahsediyor. Yine söylediğimiz gibi içsel bir durum olabilir ama daha çok ikili ilişkilerle alakalı. Şu an arada soğukluk var. Evet, kafam karışıyor çünkü. Bu nedenle bugün bu kadar sıkıntı yaşadıysak şu an biraz durgunluğu seçiyorum. Çünkü herhangi bir durumda yine aynı çatışmalar devam edecek diyor arkadaşlar aklınızdaki kişi. Devam edelim bakalım gündemine. Başka nelerden bahsediyor? Aslında iletişim olsa belki çözümleyebilirdik diyor. Çünkü iletişim anahtardır aslında, bunu farkındayım. Ama güçlü bir değişime ihtiyacım var. Benim hayatıma dair konularda gerçekten önce bir güçlü olmam gerekiyor ki değişim bana bir şeyler getirsin. Bu nedenle zor bir dönem belki benim için şu an içinde yaşadığım durumlar. Fakat bu sorunları çözeceğim diyor. Kendine de bir zaman kavramı koymuş arkadaşlar. Bu benim kişisel sorunum ve kişisel sorun hayatımın her yönünü etkiliyor. Bunu çözeceğim dedi. Şu an için hayallerine inanmayı seçiyor. Her şey değişecek, evet güzelleşecek. Ama önce şu dengeyi bir bulabilmem lazım. Çünkü zihinsel gelgitlerim, bazı yanlış kararlarım ya da veremediğim kararlar da bir yanlış karar değil mi arkadaşlar? Veremediği şey de karardı. Şu an için hayalini kurduğunu söylüyor. Gündem enerjisinde aklınızdaki kişi zihinsel gelgit yaşayan, kararlarını şu an veremeyen, bazı konularla alakalı bitiş mi olsun yoksa hata bende mi yoksa o kısmı açık mı bırakayım, yani bir kapıyı açık mı bırakayım dediği konular var arkadaşlar aklınızdaki kişinin. Peki durumu bunlardı.
Evet, şimdi diyeceğiz ki arkadaşlar kolektif bir okumadır biliyorsunuz, birebir bir okuma değil. O nedenle bireysel danışmanlık almanızı her videoda öneririm. Yolunuzu ve yönünüzü belirlemeniz için. Şu an içinde bulunduğumuz durum herkes için sıkıntılı gerçekten bu dolunay dönemleri. Dediğimiz gibi ilişkiye dair, kişiye dair bir yön ve yol belirlemeniz açısından bireysel danışmanlık almanızı öneririm. Almak isterseniz Shorts videolarında ve YouTube açıklamalarda WhatsApp iletişim numaram var. Oradan yazarak bilgi alabilirsiniz arkadaşlar. Evet, gelsin mi itiraflar? Gelsin itiraflar diyorum arkadaşlarım. Bakalım aklımızdaki kişi seninle ilgili neleri itiraf ediyor arkadaşlar. Herkes bir odaklanabilir mi? Gelsin itiraflar. Evet. Arkadaşlar size şunu söyleyeyim. Diyor ki ya evet sana böyle somut bir adım atmak istiyorum aslında ve bu adım yani elle tutulur, gözle görülür bir adım olmalı. Ve senin benden beklentin olan beklediğiniz bir durum arkadaşlar kişiyle alakalı her neyse iletişim konuları ya da gerçekten eylemsel bir şey bekliyorsunuz ilişkiye dair. Küs ayrı dargınsanız barışmak bekliyorsunuz veya şu anda sosyal medya engeli, telefon engeli gibi durumlar var. Onun açılmasını istiyorsunuz ya da aranızdaki fikirsel tartışmaların bitmesini istiyorsunuz. Çünkü aklınızdaki kişi diyor ki evet benden bazı beklentilerim var. Benim de bunları gerçekleştirme gücüm şu an için evet belki yok. Çünkü omuzumda çok fazla yüküm var. Yükümü atmam lazım. Ve dolayısıyla da beşli vakitlerdir çok mutsuzluk yaşıyorum. Seni de mutsuz ettiğimin farkındayım. Sekizli vakit arkadaşlar, burası önemli. Elini kolunu bağlayan aslında gönüllü beklediği bir sekizli vakitler var. Yani itiraflarında iyi olmadığını, mutsuz olduğunu, depresif olduğunu sizle ilgili konularda söyledi. Çünkü elim kolum bağlı. Neden eli kolu bağlı arkadaşlar? Çünkü ne diyordu? Zihinsel olarak gel git yaşıyorum diyordu değil mi? Ne yapacağımla ilgili. Gelsin itiraflar dedik. Sana somut bir adım atmam lazım. Evet ama bunda zorlanıyorum diyor. Bu somut adım atmakta zorlanıyorum. Planlı hareket etmem lazım. Yani büyük bir eylem bekliyorsun benden ya da ilişkiye dair güzel şeyler bekliyorsun olarak alabiliriz arkadaşlar ama benim planlı hareket etmem lazım. Şu an için huzursuzum. Çünkü omuzumda çok fazla yük var. Ve bu durumda ikinizin şu an yaşadığınız her ne yaşıyorsanız o durumun da onun üzerinde bir yük yaptığını söyledi. Mutsuzum diyor beşli vakitlerde. Çünkü bir düzelmeyi istedim ya da hayatıma dair bazı konularda bir farklılık arayışına girdim. Senden uzaklaştım ama bu farklılık biraz da aslında beni riske attırıyor arkadaşlar. Evet, yani bildiğiniz bir durumunuz, kişiyle birlikteyseniz karşıda farklı bir seçeneğe döndü ya da farklı bir enerjiye döndü. Ya da Aslında gündemde bahsettiği bir bitiş mi, sonlanma mı konularını düşünmüş olabilir. Daha iyiye gidecek gibi ama risk aldım diyor. Bugün şunu fark ettim ki bir gönüllü bir bekleyişim var. Evet, çünkü gerçekleri bir kendimle ilgili de gerçekleri de açığa çıkarmam lazım. Ama konu şu, ben risk aldım. Evet arkadaşlar, o risk de her zaman iyiyle sonuçlanmaz biliyorsunuz. Aslında kişinin fark ettiği durum bu. Evet yani zorlanıyorum şu an. Seninle ilgili eylem planı da yapamıyorum. Çünkü huzursuzum. Huzursuzum. Gelgitlerim var. Bir farklılık arayışı içerisindeyim. İlişkiyle, kişiyle alakalı ya da iş durumu olur. Ama daha çok ikili ilişkiler arkadaşlar. Onun için risk aldığımı farkındayım. Senden uzaklaşmak da benim için bir risk aslında. Ama arkadaşlar şu an için bir direnişi var aklınızdaki kişinin. Sanki daha çok üçüncü kişi enerjisi gibi olabilir. Diyor ki evet bazı kararlarda, bazı konularda yanlışlık yaptım. Evet ama seni de çok arzuluyorum aslında. Bakma sen benim yaptığım yanlışlıklara. Şu an için dediğimiz gibi arkadaşlar üçlü bir ilişki içerisindeyseniz eğer orada da eyleme geçip ondan beklentilerinizi karşılamakla ilgili bir aslında eyleme geçemiyor. Çünkü ne beklediğinizle alakalı tabii herkes beklediği konular farklı. Diyor ki evet ben şimdi bunu yapamıyorum. Onun için seninle ilgili konuları şu an düzeltemedim. Ama aramızda bir kadersel döngü var. Bunun farkındayım. Ama şunu bitireceğim diyor arkadaşlar. Farklılık aradım ya. İşte o farklılık iyi olmadı. O durumu bir düzeltmem lazım. Farklı arayışlar beni mutlu etmeli ve etmedi. Ve arkadaşlar diyor ki müthiş. Şu an için evet yanlış seçimlerimi fark ettim. Farklılık bana iyi gelmedi. Şu an için sana doğru bir bakıyorum. Bize bir bakıyorum ve gelinen noktada senin önemini şimdi çok daha iyi anladım diyor arkadaşlar. Bu videoya denk gelen arkadaşlarım, aklınızdaki kişi hayatına başka birini aldıysa ya da yine zaten var yine yolunu ya da yönünü ona çevirdiyse şu an için yanıldığını söylüyor. Bunu söyleyebiliriz. Kolektif bir okuma ama her birinize uyumlansa ne iyi olurdu değil mi arkadaşlar? Ama uyumlanmaz. Siz buradan bu video çok güzel bir video. Çünkü buradaki kişinin sizi arzuladığını ama üçüncü kişiyi de araya aldığını da söylüyor ama yine arzusunun siz olduğunu, ama onun haricinde de ne söylüyor arkadaşlar? Diyor ki ama hata ettim. Evet bir karar verdim. Başka tercih yaptım. Seçenek ama hata ettim. Ya bu kadar güzel bir, değil mi, aklımızdaki kişi bize bunları söylese ne kadar mutlu oluruz. Dediğim gibi kolektif okuma arkadaşlar, birebir okuma değil. Evet şu an için sonuçlarını kontrol etmeye çalışıyorum diyor. Ama konu şu ki benim yanlış ve seçimlerim ve tercihlerim aramızdaki senin bana olan sevgi durumunu ne hale getirdi bilmiyorum. Hala beni seviyor musun bilmiyorum ama senin şefkatini ben çok seviyorum. Bunu bil istedim diyor itiraflarında.
Ve bazı kararlar alıp kendini daha ılımlı yönde size doğru evrenin onu yönlendirmesi konusunda uyardığını söyledi. Ama iyileşeceğiz diyor. Bakın iyileşme zamanı. Ne zaman arkadaşlar? Şu zihinsel gelgitler bir bitecek ondan sonra. Çünkü şu an zor şeyler yaşıyorum. Evet ama bunu aşacağım diyor. Bizle ilgili konularda bu arada. Bizle ilgili tercihleri ve seçenekleri başka bir enerjiden yana eğer yaptıysa çok net bir açılım. Arkadaşlar diyor ki yanlış kararlar oldu o. Farklılık arayışım, farklı insanlarla birlikte oluşum ya da öyle bir durum yok. İşte işi tercih ettim, işte üçüncü durumlar, işte arkadaşları, sosyal çevreyi tercih ettim gibi gibi ya da onlarla çok fazla zaman geçirdim. Herkes durumuna göre alsın. Şu an için bunun aslında bu farklılık arayışın ona olumlu bir dönüşü olmadığını söylüyor. Ama esas olan konu şu ki arkadaşlar, iyileşecek bu durum ve zor bir döngü bitecek bizle ilgili konularda farkındayım. Videonun başında da söylemiştim arkadaşlar. Şimdi zor bir durum yaşıyoruz. Her birimizin şu an zorlandığı şeyler olacak. Aslında 4-5 gün önce başladı ve bir süreç daha devam edecek. Onun için enerjilerinize sıkışma, moral bozukluğu gibi durumlar söz konusu olabilir. Durağan geçirmeye çalışın. Onu söyleyebilirim size. Önemli olan değil mi? Önemli olan bu zor zamanları aslında daha böyle keyifli bir duruma çevirip geçirmeye çalışmamız lazım. Her birimiz için geçerli. Özellikle dolunay süreçlerinde arkadaşlar. Evet, devam edelim bakalım. Gelsin itiraflar diyoruz. Yenilenmem gerekiyor. Evet, yenilenmem gerekiyor bizle ilgili konularda. Çünkü olması gereken bu, seni de arzuluyorum. Bunu da biliyorum. Ama benim için yaptığım fedakarlıkları da görüyorum. Bakın fedakarlıkları da görüyorum. Ama güçlenmem de gerekiyor ki ben bazı şeyleri artık bize doğru yönlendirebileyim. Ve ilişkide bir yayılma, yani ilişkide bir belki bir kısım enerjiye göre insanların bilmesi, artık açığa çıkmasında sıkıntı olmaması gibi alabilirsiniz. Bunun için güçlenmeye ihtiyacım var diyor. Evet, güçsüz bir enerji arkadaşlar. Yani daha doğrusu şöyle alabilir, sizden daha güçsüz. Belki gizli saklı yaşanan bir ilişki olabilir. Siz dışarıya yansımasından tedirgin olmayabilirsiniz ama kişi olan bir enerji. Ya da siz ilişkide biz kısmını daha rahat rahat söyleyebilirsiniz. O ama biz diyemiyordur gibi enerjisi daha düşük bir aklınızdaki kişi okuyoruz aslında arkadaşlar. Devam edeceğim itiraflarına arkadaşlar. İtiraflarına devam edelim bakalım. Seninle ilgili neler anlatıyor itiraflarında arkadaşlar. Evet, şu an sıkıntılı süreçler yaşıyorum.
Evet, kasırga var hayatımda. Şu an ikimizin yaşadığı durumdan kaynaklı olarak akıl ve kalp arasında tutuldum kaldım. Gündem enerjisinde bahsettiği gelgitlerini söylüyor ve tasalıyım diyor, kaygılıyım. Yani biz bu durum neye sonuçlanacak? Yani benden kaynaklı olan durumlar var ya da bir kısım enerjilere göre sizden kaynaklı durumlar var. Tasalıyım bil, yani ayrıldık ya da fikirsel ayrılık alabilirsiniz arkadaşlar bunu. Yine birliktesinizdir de gelgitli bir ilişkidir. Fikir ayrılığı yaşıyorsunuzdur. Diyor ki evet yani ayrıldık. Benim hayatımda bu durum bir kasırga yaratıyor ve tasalıyım, aslında endişeliyim diyor. Ve kendimi bu durumun içerisinde hiç belirsiz, boş kaldım, dondum, olaylara tepki gösteremiyorum. Bu süreç evet arkadaşlar biraz zor geçecek bir süreç dediğimiz gibi ama aklımızdaki kişi gelsin itiraflar dediğimizde tasalıyım diyor. Nermin Hanım ben görüyorum çok iyi. Arkadaşlar kimse çok iyi değil. Tasalıyım. Ayrılıktan kaynaklı ya da fikirsel ayrılıktan kaynaklı olarak aşırı moral bozukluğu yaşıyorum ve evet aramızda mesafeler var ve bu mesafelerden illa yol mesafesi değil arkadaşlar, dan kaynaklı olarak kendimi iyi hissetmiyorum. Düşünün ki bir insan kendini hiç hissetsin arkadaşlar. Bakın hiç hissetsin. Bu durumun içerisinde olduğunu söylüyor aklınızdaki kişi. Devam edelim bakalım. Gelsin itiraflar neleri itiraf ediyor. Hayatımda kasırgalar var, sıkıntılı süreçler yaşıyorum evet ama yine de direnmeye çalışıyorum. Çünkü yanıldığımı da sana söylemek istemiyorum. Henüz hazır da değilim bu duruma. Üçüncü kişi ya da üçüncü durumlardan kaynaklı olarak arkadaşlar bir yalanını yakalamış olabilirsiniz. Ya da eğer hayır Nermin Hanım diyorsanız bir üçüncü kişi enerjisi ya da dediğim gibi verdiği sözleri tutamama başka bir yerdeyim deyip başka bir yerde çıkabilir gibi gibi. Diyor ki evet sana böyle şeyler de yaptım aslında ve bundan dolayı korkuyorum. Ayrılık da bundan geldi ya da çatışmalar bundan dolayı geldi ve aramızda düşmanlık enerjisi oldu. Kırıcı, yok edici şeyler oldu aramızda. Şimdi burada bir düşmanlık enerjisi aldık değil mi? Peki gündeminde ne demişti? Pervasız konuşmalar oldu aramızda diyordu değil mi? Üçüncü kişilerden kaynaklı olarak. Evet arkadaşlar bakıyoruz. Gündem enerjisinde bahsettiği aslında zihinsel gelgitler, ne yapacağını bilemeyen, işle ilgili de demiştik, aşkla ilgili de olabilir ve sizden bahsediyor arkadaşlar. Bazı şeyler açığa çıktı. Baskın diyor. Bu arada bir yerde daha kartlar bize neyi söylemişti? Bir farklılık arayışına gittim değil mi? Senden başka bir farklılık arayışına gittim. Orada arkadaş evet aklınızdaki kişi bir kısım enerjilere göre Bazı mevzuları öğrendiniz arkadaşlar ama bir kısma göre daha bilmediğiniz kişiyle alakalı çok şey var. Ben size bu kadar söyleyebilirim. Kolektif bir okum olduğu için arkadaşlar bu kadarını söyleyeyim. Burada bitirelim diyelim. Evet arkadaşlar, hayatınızda yol ve yön belirlemeniz için bireysel olarak aldığınız danışmanlıklarda net olarak yolunuzu ve yönünüzü görürsünüz arkadaşlar. Evet, ne diyoruz? Her bir günümüzün bir önceki günden çok daha iyi olmasına Hulusi Kalp ile niyet ederek açacağız kartlarımızı. Özellikle abonelerime, videoya yeni denk gelen, beğenen, yorum yazan, abone olan bütün güzel insanlara, hepinize ve hepimize şimdiden şifa olsun diyelim. Ve öyle de oldu. Bütüne hayır olsun arkadaşlar.